Selamlar, ben Hamza. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk defa Minecraft videosu çekiyorum arkadaşlar. Bu kısa bir seri olacak. Şu an e, bu videoyu neden çektiğimi sorabilirsiniz yani ben normalde Clash of Clans falan çekiyorum ama bugün Minecraft çekeyim dedim. E, bu videodaki amacımız e, arkadaşım bir haftalığına tatile gitti. Ve ben de o yokken ona sürprizler hazırlamaya karar verdim. sekiz büyük sürpriz hazırlayacağım. Ee, şu an e, iki tanesini hazırladım ve iki tanesi sansürlü. Erhan bu videoyu izlerse öğrenmesin diye. Sırada şu üçüncü olan var. Üçüncüyü yapacağız arkadaşlar. Belki dördüncüyü de yaparız. O zaman hadi yapacağımız alana geçelim. Ve evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Ee, ilk yapacağımız şey şu. Erhan'a, yani arkadaşıma çok büyük bir heykel yapacağım. Ve bu heykel buğdaydan olacak. Şimdi benim ne kadar etim olsa da arada yani çoğunlukla yemek sıkıntısı çekiyoruz. O zaman ben de şu an dedim ki e, kırayım ben bu buğdayları. Hatta bir dakika, servetle kırarsam ne kadar gelir? Şimdi elli bir, elli üç, elli dört, elli beş. Evet, arada fazla mı geliyor, bana mı öyle geldi? Neyse. Elimizle kıralım. Ee, ben de Erhan'a buğdaydan, yani saman balyalarından bir heykel yapayım. Hem e, bu arada arkadaşlar bu tohumların hepsi muhtemelen çöpe gidecek. Çok fazla tohumumuz oldu. Neyse. Nasıl yapacağım saman şeylerinden, balyalarından hiç bilmiyorum. Ama bir şekilde yapacağım bir tane heykel. En kötü saman balyalarından saman balyası bloğu yaparım yani. Yani şöyle heykel olarak büyük bir tane. Ama öyle yapacağımı pek düşünmüyorum. Bakarız ya. Güzel bir şey yaparım herhalde. O zaman ben arkadaşlar hızlıca şu buğdayları kırayım. Sonra geleyim.
Konuşmuyorum ama ben anlatacağım. İlk kez sunucudan atıyor ve ben sadece normal şey olduğunu düşünüp geri giriyorum. Ama atıyor.
Sinirleniyorum ama yine deniyorum. Ve şekilde girmeyi başarıyorum.
Arkadaşlar daha demin beni nedense sunucudan attı. Tekrar girmeye çalıştım. Dünyaya bağlanılamıyor dedi. Sunucu silindi zannettim bir an. Sunucuya bir şeyler olmuş. Bilmiyorum. Veyahut internet de kötü olabilir. Son zamanlarda internet az çekiyor. Sürekli oyundan atıyor. Neden bilmiyorum. Ha bu arada arkadaşlar şu pat pıt pıt sorunu gidermek için bir çözüm buldum. Ee, biraz masraflı bir çözüm olacak ama. Şimdi arkadaşlar ben onun sebebini çözdüm. O şu yüzden. Duyuyorsunuz değil mi? Evet. Ekrana tıkladığımda o sesten çıkıyor. Ve hayda. Ve arkadaşlar o yüzden bir mikrofon alarak bu sorunu çözebilirim. Kardeş ne oluyor? Niye beni sunucudan atıyorsun? Allah Allah. Kendi sunucumdan mı banlanıyorum? Erhan'ın konsol yetkisi de yok ki, atamaz beni. Hayda arkadaşlar ne oluyor? Sunucuya değişik bir şeyler oluyor. Şu an burası spawn. Ama bizim ev değil bura. Arkadaşlar şu an çok değişik şeyler yaşanıyor. Videodayım diye oluyor ya. Yeminle sırf videodayım diye. Abi o korna ne? Neyse umarım bir daha atmaz yani. İskelet var dışarıda. Bence iskelet bozdu aga. Bir daha mı atacağım beni sunucudan yoksa? Neyse. O pıt pıt sorununu çözmek için e, bir mikrofon almam lazım. Ucuz olur, pahalı olur. Hiç fark etmez. Bir mikrofon lazım yani. Çünkü oyundan kayıt alıp sesimi de mikrofona kayıt almam lazım. Ben şu an sesi de tabletten kayıt alıyorum. Ve o yüzden olmuyor. Hatta eğer ki mikrofon alırsam arkadaşımla da konuşabilirim. Bu sayede e, Erhan'la video gelebilir. Daha güzel videolar. Mesela bir tane Nani on beş rütbe yaptım videom vardı galiba. Orada Erhan'la mı oynamıştım hatırlamıyorum. Ama herhalde Erhan'la oynamıştım, bilmiyorum.
Ah, sunucudan neden attığını hala çözemedim. Umarım daha atmaz. Çünkü video çekiyorum yani. Her neyse, şuraları da ekiyoruz. Sonra başka bir işe girişeceğiz arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, cam da kapalı. Ona rağmen ses bir şekilde geliyor. Artık nasıl bir kornaysa. Neyse. Envanter açılmıyor. Ha. Maşallah. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Samanları, tohumları. Neyse. Ee, şöyle hemen ekiyoruz. Haydarina. Arkadaşlar bir saniye. Hemen geliyor. Hemen. Evet arkadaşlar, sorunu hallettim herhalde. Sunucuyu yeniden başlattım. Yani bilmiyorum neden olduğunu. Sunucuya virüs falan girmiş olabilir. D DoS'lanmış olabilir sunucu. Öyle deniyordu herhalde. D DoS deniyordu. Neyse. Ee, olsun, D DoS herhalde öyle bir şey değildi zaten ya. Neyse. Erhan'ın erişimlerine baktım. Erhan'ın sadece sunucu açma erişimi var. Konsola erişimi falan yok. Sunucuda da tekim. Herobrine mi o? Şaka yaptım arkadaşlar. Neyse. Aa, burada tohum var. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar e, ne yapsam? Evet, buradan bir çıkalım ilk önce. Şöyle izninizle oyunu bir yatağıma gidebilir miyim ben? Şöyle geçe-, geçelim mi? Geçelim. Tamam. <sighs> Hadi uyuyalım. Bu arada arkadaşlar e, neden bu kadar fazla kurt var diye soracak olursanız Erhan arkadaşımız her biyomda gördüğü güzel kurtları alıyor. Niye bilmiyorum. Sorgulamayacağım. Şimdi gidelim sandık odamıza. Sandık odamızdan hemen şu tohum yerini açalım. Hmm. Diyoruz. Ee, arkadaşlar tohum sandığında da yer kalmamış. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum şu an. Şöyle yapsak oldu gibi. Şu yemek sandığında buğday olabilir mi? Çok az var, olsun. Ha bu arada arkadaşlar Drop Heads adlı modu indirdik Erhan'la. O yüzden bir ek-, güzel bir eklentimiz var, onu göstereceğim şimdi. Ta ta ta. Nakruşka adlı oyuncunun kafası. Burada arkadaşlar Nakruşka benim kardeşim. Onun üç tane kafası var. İnek kafası, gri tüccar laması, Hoglin, Hamza, ben, zombi ve iskelet. Zombi iskeletleri biliyorsunuz. Şunları bir göstereceğim. Bunlar oyunda aslında olmayan şeyler. Bir dakika. Sizi farklı yere koysam olur mu ya? Şuraları kırdık. Hop hop. Bu arada arkadaşlar burası da yatak yeri. Yatak ve gün. Şey için lazım oluyor. Ee, nedir da kullanıyoruz. Bu Nakruşka Betül. O ben. Bu inek kafası. Bu gri tüccar laması. Bu da Hoglin kafası. Hoglin'e Erhan düşürdü. Nakruşka'yı da Erhan düşürdü. İneği de Erhan düşürdü. Şu ikisini ben düşürdüm. Şöyle hemen çıkaralım. Ay pardon, kıralım. Aternos'ta arkadaşlar bir bug var nedense. Siz de biliyorsunuzdur. Nedense skinler siliniyor. Normalde benim kafam böyle gözüküyor oyunda. Ama olmuyor işte. Her neyse geri koyalım bunları sandığa. Tamam, koyduk. Şimdi arkadaşlar saman balyalarından, pardon, buğdaylardan saman balyası yapacağız. Ne kadar yapabiliyoruz? seksen bir tane. seksen bir yetmez ama. Bir kere daha yapalım. Ee, çünkü gerçekten güzel bir tane heykel yapmayı düşünüyorum. Evet. Yenileyelim burayı. Arkadaşlar bir kere daha şey yapmamız lazım. Bir kere daha tarlaya hasat edip biçmemiz lazım. Sonra ikinci sürpriz bitiyor. Sürprizin ne olduğunu göstereceğim şimdi. Bu arada arkadaşlar bu bir seri olacak. O yüzden videonun sonu çok garip bitecek. Ee, muhtemelen hadi ikinci sürprizimize geçelim olacak. Pardon, dördüncü. Bu üçüncü sürpriz. Bunu birleştirip de yayınlamayı planlıyorum. O bayağı uzun olur video. Şuraya yapabilirim heykeli ya. Heykel şey olacak arkadaşlar. Ee, neydi? Ne deniyordu? Şundan olacak. Şunlardan. Şimdi e, şu kazmayı bir yere koymamız lazım. Bir saniye. Hemen hemen alıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar geldim. Ee, burada hemen yapacağım o size demek istediğim şeyi. Hop. Şöyle. Şunu da şuraya bir yerlere koyalım. Malzemelerimiz burada.
Bunları tabii ki de kullanmayacağım. Bunları nasıl kullanacağım? Hemen göstereyim. Komutlara girdik. Heh. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Hop. Balta. Kazma. Bunlar bana lazım olacak. Çünkü buradan piksellerini sayacağım bakın. Şurada üç tane piksel var. Genişliği iki olacak bu arada. üç, dört. dört pikseli şöyle koyacağım yani. Anladınız mı? Herhalde anlamışsınızdır. Şöyle. dört piksel. Şimdi ne yapacağız? Böyle tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz kare ilerleyeceğiz diyor. Hadi ilerleyelim o zaman. Hop. Game mode kullanmamak çok sıkıntı bu arada. Uçamıyorum. Olsun. Biz nelerin üstesinden geldik. Bunu mu gelemeyeceğiz? <laughs> Şimdi bu bir. Ama bizim tabii ki de yukarı çıkmamız lazım. Hepsine yetişemem. Oyunum kastı. Hop. Burası bir saniye. Burası iki oluyor. iki oldu. Hemen üçe geçelim. üç. Sonra hemen dört. Bu beş olacak. Buraları hızlandırmışımdır. altı. yedi. Ve sekiz. Evet arkadaşlar yaptım. Şu anda görünüşünü göstereceğim. Şunu bir kır. Yani bir çubuk gibi görünüyor. Evet. Amaç da bu zaten. Sonra şuraya bir M harfi çizeceğim. Onu nasıl yapsak? O da samandan olacak. O M harfini çizeceğiz, sonra o, o M harfini kapatacağım. Şuradan bahsediyorum. Bir bakayım nerede? Her yöne doğru üç, üç, üç. Evet. Aynen öyle. Sonra aralarını kapatacağız. Hemen çıkalım yukarıya doğru. Her yöne doğru üç yani. Ne demek oluyor bu? Allah bir, iki, üç, bir, iki. Allah Allah. Yine sunucu bağlantısı kesildi ya. O kadar da sunucuyu yeniden başlattım. Niye dünyaya bağlanamıyor? Ne oluyor sunucuya? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. O zaman bu part bir olacak. Ben ya bugün ya da yarın part iki yükleyeceğim. Ama merak etmeyin. Yarın her türlü ikinci, ay dördüncü hediye gelecek. Ee, o zaman bu videonun part ikisine geçelim.